Düşünün, her otuz saniyede bir dünyanın bir yerinde bir tane satılıyor. Yani dünyanın en güvenilir, en çok satan arabasından bahsediyoruz. Toyota Corolla. Hani o hepimizin bildiği pratik mantıklara sahip var ya. İşte o. Şimdi bir süper otomobile dönüşüyor. Evet evet yanlış duymadınız. Peki Toyota bu sarsılmaz kalesini, bu güven abidesi arabayı neden alıp böylesine radikal bir tasarımla baştan yaratıyor? Hadi gelin bu akıl almaz değişimin arkasındaki stratejiyi birlikte masaya yatıralım. İşte bakın, şu karşılaştırma aslında bütün hikayeyi anlatıyor. Sol tarafta on yıllardır yolların o sadık, güvenilir dostu var. Sağda ise bambaşka bir şey. Yani sanki aynı ailenin iki farklı kuşağı değil de tamamen farklı iki canlı türü gibi duruyorlar, değil mi? Ve şunu da unutmayalım, bu sadece bir hayal değil. Evet, bir konsept ama seri üretime o kadar yakın bir konsept ki heyecanlanmamak elde değil. İşte bütün meselenin kilitlendiği soru da tam olarak bu. Bu sadece vay be ne güzel görünüyor dedirten bir makyaj mı? Yoksa otomobil dünyasının geleceğine dair çok daha derin, çok daha büyük bir planın ilk adımı mı? Gelin Toyota'nın bu cesur hamlesinin arkasında ne var katman katman açalım. O zaman ilk durağımız tabii ki herkesin konuştuğu o inanılmaz yeni tasarım. Şuna bir yakından bakalım. Söyleyeyim, bu gördüğünüz şey Corolla hakkında bildiğiniz ne varsa hepsini unutturacak türde. Hadi arabanın yüzüyle, yani ön kısmıyla başlayalım. O baştan başa uzanan keskin ışık şeridine bir bakın. Lexus'u andıran o agresif hatlar gerçekten nefes kesici. Ama durun, bu sadece görüntüden ibaret değil. Bu tasarım aynı zamanda aerodinamik olarak o kadar zekice ki rüzgarı daha verimli yarıyor. Bu da özellikle elektrikli versiyonda daha fazla menzil demek. Yani hem göze hem de verimliliğe hitap ediyor. Arkaya doğru geçtiğimizde işler daha da heyecanlanıyor. O kaslı, geniş omuzlar size bir şey hatırlattı mı? Tabii ki Toyota'nın efsanevi spor otomobili G R Supra'dan alınmış çok net ilhamlar var burada. Düşünsenize, bir gün gelip Corolla'nın Supra'ya benzeyeceğini söyleseler kim inanırdı ki? Ve işte size çok zekice bir tasarım hilesi. Bakın, tavan ayrı bir cam bölümü sayesinde sanki gövdeden bağımsızmış gibi duruyor. Adeta yüzen tavan etkisi katılmış. Normalde bu tür detayları çok daha pahalı, çok daha lüks arabalarda görürüz. Bu da bize Corolla'nın artık bambaşka bir ligde oynamaya niyetli olduğunu gösteren küçük ama önemli bir ipucu. Tabii dışarıdaki bu devrim içeriye de sıçramış. Kapıyı açıp içeri adım attığınızda sanki bir arabanın içinde değil de fütüristik bir salonun içindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. O kadar ferah. Yolcu için ayrı bir geniş ekran ve sportif yok tarzı bir direksiyon var. Hatta koltuk arkalarında bile U S B C şarj girişleri düşünülmüş.
Kısacası tamamen yepyeni bir kabin deneyimi bizi bekliyor. Otogefühl'den gelen şu yorum durumu o kadar güzel özetliyor ki çirkin ördek yavrusundan gerçekten sportif ve güzel bir araca. Aynen böyle. Bu size bir şey hatırlatıyor mu? Tabii ki yakın zamanda inanılmaz bir dönüşüm geçiren ve herkesin ağzı açık izlediği yeni Toyota Prius'u. Anlıyoruz ki Corolla da o güvenilir ama biraz sıkıcı imajını tamamen üzerinden atıp bir kuğuya dönüşüyor. Bu artık belli ki Toyota'nın bilinçli yeni tasarım stratejisi. Peki tamam, tasarım harika ama bu kadar radikal bir değişim nasıl mümkün olabiliyor? İşte şimdi işin nasıl kısmına, yani bu göz alıcı kaportanın altındaki teknolojiye inme zamanı. İşte bütün sihrin yapıldığı yer burası. Toyota'nın çoklu yol yaklaşımı. Şöyle bir örnekle anlatayım. En sevdiğiniz restorana gidiyorsunuz ve menüdeki o meşhur yemeğin hem klasik etli, hem tavuklu, hem de vejetaryen versiyonunu sipariş edebiliyorsunuz. Hepsi aynı harika tarif ama farklı damak tatlarına uygun. İşte Toyota'nın bu yeni platformla yaptığı da tam olarak bu. Peki menüde ne var? İşte o dört yol. Birincisi hepimizin bildiği geleneksel benzinli motor. İkincisi Toyota'nın artık ustalık eseri haline gelen, kendi kendini şarj eden hibrit. Üçüncüsü prize takıp şarj edebileceğiniz plug-in hibrit. Ve son olarak tamamen bataryalı, yani yüzde yüz elektrikli versiyon. Düşünsenize, aynı araba, dört farklı güç kaynağı, dört farklı kalp. Bu kulağa basit gelebilir ama sakın aldanmayın. Bu aslında devasa bir mühendislik başarısı. Şöyle düşünün, tek bir valize hem yazlık tatil kıyafetlerinizi, hem kışlık kayak takımlarınızı, hem de dalış ekipmanlarınızı aynı anda sığdırmaya çalışmak gibi bir şey bu. Gerçekten inanılmaz bir planlama ve mühendislik dehası gerektiriyor. Tamam, tasarımı gördük, altındaki teknolojiyi anladık. Şimdi en can alıcı soruya geldik. Neden? Toyota niye bu kadar karmaşık, bu kadar iddialı bir yola giriyor? Bu stratejinin arkasındaki asıl sebep ne? Aslında şu basit grafik her şeyi özetliyor. Hatırlarsınız, birkaç yıl önce herkes elektrikli araçlara geçişin bir anda çok hızlı olacağını düşünüyordu. Ama hepimizin yaşayarak gördüğü gibi gerçek hayat o tahminlere pek uymadı. Anlaşıldı ki bu bir yüz metre koşusu değil, uzun ve meşakkatli bir maratonmuş. Yani Toyota ne yapıyor? Bütün yumurtaları tek bir sepete koymuyor. Aksine her biri farklı bir pazar, farklı bir müşteri profili için tasarlanmış dört ayrı sepet hazırlıyor. Çünkü çok basit bir gerçek var. Norveç'teki şarj istasyonu sayısıyla diyelim ki Brezilya'daki aynı değil. Şehir merkezinde yaşayan birinin günlük kullanımıyla kırsalda yaşayan birinin ihtiyaçları taban tabana zıt olabiliyor. Aslında bu strateji Toyota'nın ta en başından beri D N A'sında olan bir felsefeden geliyor. Önce insan, yani sizin için. Toyota'ya göre mükemmel araba en hızlı, en büyük ya da en teknolojik olan değil.
Mükemmel araba sizin hayatınıza, bütçenize ve yaşadığınız coğrafyaya en uygun olandır. Bu yüzden de herkese tek bir doğruyu dayatmak yerine farklı doğrular arasından seçim yapma özgürlüğü sunuyorlar. Ve Corolla'ya baktığımızda elli yılı aşan tarihinde hep bunu görüyoruz. Corolla tam da bu sizin için felsefesinin ete kemiğe bürünmüş hali olmuştur. Her nesilde o dönemin sürücüsünün neye ihtiyaç duyuyorsa ona göre şekil değiştirdi, evrildi. Yani aslında bu yeni süper otomobil görünümlü çok seçenekli Corolla bir devrim değil, bu uzun evrimin en doğal, en güncel halkası. Peki bütün bu büyük stratejinin, bu felsefenin bizim için, yani direksiyonun başına geçecek olan sürücüler için pratik anlamı ne? İşte asıl zihniyet değişimi tam da burada yatıyor. Eskiden herkes için bir araba demek, herkese aynı bedende bir tişört vermek gibiydi. Kimine bol gelir, kimine dar. Ama artık Toyota için herkes için bir araba demek, herkese kendi bedenine, kendi tarzına en uygun kıyafeti seçebileceği bir mağaza sunmak demek. Fark bu. Peki bu geleceği ne zaman yollarda göreceğiz? Takvimler iki bin yirmi altıyı gösterdiğinde bütün teknik detaylar ortaya çıkacakmış. Yılın sonuna doğru da üretim versiyonunu görmeyi bekliyoruz. Bir de iki bin otuz hedefi var ki o çok iddialı. Yılda üç buçuk milyon elektrikli araç satışı. Bu rakam bize şunu gösteriyor. Toyota sadece herkese seçenek sunmakla yetinmeyecek, bu yeni dönemde de liderlik koltuğuna oynamaya kararlı. Ama bir yandan da Toyota gerçekçi. Bakın, bu yeni çok seçenekli Corolla piyasaya çıktığında ilk satışlar içinde tamamen elektrikli versiyonun payının yüzde on civarında olmasını bekliyorlar. Bu ne demek? Toyota'nın hayal dünyasında yaşamadığını, adımlarını ne kadar sağlam ve ölçülü attığını gösteriyor. Yani bize büyük, ani bir devrim vaat etmiyorlar, kontrollü, akıllıca planlanmış bir evrim sunuyorlar. Ve sonunda her şey gelip bu soruya dayanıyor. Toyota oyunu kurdu, kartları açtı ve seçenekleri masaya koydu. Benzinli hibrit, şarj edilebilir hibrit yoksa tam elektrikli mi? Şimdi hamle sırası bizde, yani sürücülerde. Önümüzdeki bu belirsizliklerle dolu otomotiv geleceğinde sizin tercihiniz, sizin yolunuz hangisi olurdu?